İsveç Klinik. Sağlıkla büyüyoruz.
İç dudak estetiği yani labiaplasti için bize başvuran hastaların çok büyük bir oranında benim klitorisim de büyük diye şikayetler geliyor. Ancak yaptığımız muayenede gördüğümüz gerçek klitoris büyüklüğü hastası sayısı çok az. Yani aslında çok ender görülen bir şey. Ancak hastalar klitoris bölgesinin yani bızırın üzerindeki deri fazlalığını da benim klitorisim büyük olarak algılamaktalar. Ayrıca bir diğer sıkıntı klitorisin hasta ayakta dururken iki dış dudak arasında çok kapalı durmaması hastayı estetik olarak, görüntü olarak ciddi derecede bazen rahatsız edebilmekte. Ancak şunu bilmeliyiz ki kız bebeklerde ancak her iki dış dudak birbirine yapışacak derecede bir fazlalık ve kapalılık görüntüsü vardır. Bayanlar ergenliğe girdikten sonra maalesef klitorisinde ergenlikle beraber büyümesiyle beraber hiçbir zaman için bir kadın ayakta dururken klitoris tümüyle kapalı ya da örtülü bir şekilde görünmemektedir. Çok fazla bir açıklık varsa eğer hasta ayakta dururken yapacağımız 2-3 tane muayene var. Birincisi klitorisi büyük mü? Klitoris büyükse klitoris küçültme ameliyatı uygulamak gerekir. Hayır, klitorisi normal boyutlardaysa o zaman ikinci aşamaya geçmemiz gerekir. İkinci aşamada klitorisin üzerindeki deri fazlalığı var mı yok mu? Eğer deri fazlalığı varsa biz zaten bunu yaptığımız iç dudak estetiği ameliyatı ile beraber deri fazlalığını, klitoris üzerindeki deri fazlalığını da ortadan kaldırıyoruz. Üçüncüsünde klitoris normal boyutlarda, üzerinde herhangi bir deri fazlası yok ancak dış dudaklarda çökme var ya da yeterince volümlü değil. O zaman yapacağımız işlem dış dudaklara ya uzun süreli dolgu uygulaması ya da hastanın kendi vücudundan aldığımız yağı oralara dolgu olarak vermektir.
İsveç Klinik. Sağlıkla büyüyoruz.